Gel.
Plakanın kime ait olduğunu buldum Ahmet Bey.
Aferin Ufuk. Bundan sonrasını bana bırak.
Peki efendim.
İyi geceler. Teşekkürler. Melis. Sağ ol. Anne. Hı. Şuna baksana.
Ay hayır Zeynep, hayatta olmaz. Hayır.
Ya ama şuna bir bak. Çok tatlı ya. Bir bak şuna.
Zeynep olmaz dedim, hayır.
Neden?
Sen biliyorsun nedenini.
Ama vallahi ben bakacağım ya. Sen hiçbir şey dokunmayacaksın. İnan olsun.
Zeynep istemiyorum, hadi götür hayvanı nereden aldıysan bırak ya. İstemiyorum kedi medi ben evde.
Bir kedim bile yok. Anlıyor musun? Ha?
Anlıyorum Sezen'cim de hadi annem başka kapıya hadi.
Ya gidelim. Bizi burada istemiyorlar. Ben annemi kandıracağım. Sen merak etme, tamam mı?
Alo. Ne oldu, ne yaptın? Bulamadım. Tamam, tamam. Tamam, tamam, kapatıyorum, hadi bay. Alo. Ne oldu? Peki tamam. Yani bulursanız haber verin, tamam mı?
Evdesin değil mi?
Evet, yatıyorum şimdi. Yarın konuşuruz. Güzel. Tamam, güzel. Tamam, sen şimdi yolla. Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.